Yukarıdaki petrol ürünlerinin uçuculukları arasındaki ilişki verilmiş ki karbon sayısı ne kadar azsa kaynama noktası o kadar düşük, dolayısıyla daha uçucu. Bunların arasında karbon sayısı en az olan, en uçucu olan petrol eteri ki uçucu bir bileşen zaten. O zaman uçuculuk olarak baktığımız zaman petrol eterinin en uçucu olduğunu söyleyebilirim. Şuraya yazalım. En uçucu. Yani bir numara en uçucu olacak. Dolayısıyla cevap zaten A ya da B olmalı. Sonra gaz yağı mı olmalı yoksa benzin mi olmalı hocam? Sonra benzin olmalı. Yani sonra benzin. Dolayısıyla cevap ortaya çıktı. Yani B seçeneği en uçucu petrol eteri, sonra dört numara dediğimiz benzin, sonra iki numara gaz yağı, fuel oil ise karbon sayısı oldukça fazla. Dolayısıyla uçuculuğu da en az. Yani yanıt B seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi biyokütleden enerji üretiminde kullanılan maddelerden birisi değildir diye sormuşuz. Ayçiçek yağını, buğdayı, şeker kamışını, mısırı glikoz içeriğinden dolayı e, enerji üretiminde yani e, etil alkol fermentasyonunda, biyokütleden biyogaz üretiminde, çeşitli gazlar üretiminde kullanabiliyorum. Ama sofra tuzu ise anorganik bir maddedir. Diğerleri organik. Anorganik. Anorganik maddelerden bunu elde etme şansım yok. Hatta N A C L idi. Dolayısıyla buradan bir biyogaz elde etme şansım yok. Diğerleri ise organik bileşenler. Yani yanıt D seçeneği. Nükleer enerji teknolojisine sahip olmanın olumlu etkileri arasında hangisi yer almaz? Enerjide dışa bağımlılığın azalmasını sağlar. Fosil yakıt kaynaklı sera gazı salımının azalmasını sağlar ki nükleer enerjiyle enerjimizin miktarını karşılarız. Sürdürülebilir kalkınmaya destek olur mu? Evet, destek olur. Yeni iş alanları ve istihdam sağlanmasına yol açar mı? Evet. E, atom kimyası, atom fiziği ile ilgili çeşitli alanlarda iş alanları ortaya çıkar. Kurulum maliyetinin çok yüksek olması, bu onun olumlu değil, olumsuz bir yönü. Dolayısıyla yanıt E seçeneği olur. Yukarıda verilen kömür türlerinin yanma ısılarına göre karşılaştırılması bize sorulmuş. Yani aslında toprak altında ne kadar uzun süre kalırsa, jeolojik oluşumu ne kadar uzun sürede gerçekleşirse yapısındaki e, karbon miktarı o kadar fazla olur, karbon yüzdesi o kadar fazla olur ve e, verdiği enerji de o kadar fazla olur. Bunların arasında en uzun süre toprak altında kalan antrasittir. Dolayısıyla enerjisi, yani verdiği enerji en yüksek olan antrasit. Sonra linyittir verilenlerin arasında. Normalde antrasit, taş kömürü, linyit, turba. Dolayısıyla en az enerji veren de turbadır. Yani yanıt B seçeneği. Aşağıdaki yakıtlardan hangisi atmosferdeki net karbondioksit miktarını değiştirmez? Yani kömür fosil yakıttır, karbondioksit miktarını arttırır. Benzin fosil yakıttır, karbondioksit miktarını arttırır. Doğalgaz fosil yakıttır, karbondioksit miktarını arttırır. L P G fosil yakıttır, karbondioksit miktarını arttırır. Ama biyoyakıtlar net karbondioksit miktarını değiştirmez çünkü biz bunları henüz fosilleşmemiş e, bitki ve hayvan artıklarından veya çeşitli organik atıklardan elde ediyoruz. Dolayısıyla net karbondioksit miktarını değiştirmeyenler biyoyakıtlar, yani yanıt da A seçeneği olur.
Hidrojen enerjisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yenilenebilir bir enerji kaynağıdır çünkü yakınca su elde ederiz. En verimli kaynağı sodyum bor hidrürdür. Ee, ülkemizde de bol miktarda bulunur. Bu önemli bir hidrojen tutucu malzemedir burada bor. Peki birim kütlesi en yüksek hacme sahip olan gaz mıdır hocam? Evet, aslında birim kütlesi en yüksek hacme sahip olan gazdır. Çünkü mol kütlesi çok küçüktür. Yani hidrojen bildiğimiz gazlar arasında mol kütlesi en küçük olandır. Dolayısıyla birim kütlesi deyince bir gramı düşünün. bir gramı sıfır nokta beş mol. Ama mesela C H dört mol kütlesi on altıdır. bir gramı bir bölü on altı mol. Dolayısıyla birim kütlesinin molü en fazla, mol fazla olduğu için hacmi de fazla. Bu ifade doğru. Birim hacmi en yüksek enerji veren yakıt mıdır diye sorarsanız değildir. Ama birim kütlesi en yüksek enerji veren madde deseydi doğru olacaktı. Bu yanlış. H iki yanınca sadece su oluşur. Evet, H iki yanınca sadece H iki artı bir bölü iki O iki H iki O yani su oluşur. Yanlış olan D seçeneği. Aşağıdaki enerji türlerinden hangisi yenilenebilir enerji kaynaklarından değildir diye sorulmuş. Jeotermal, hidroelektrik, hidrojen, güneş yenilenebilir enerji kaynağı iken nükleer enerji yenilenebilir bir enerji kaynağı değildir. Ama yine de sürdürülebilir kalkınmayı destekler mi? Destekleri olur ama yenilenebilir bir enerji kaynağı değil. Yani yanıt D seçeneği. C H dört yani metan gazı, C iki H beş O H yani etil alkol ve C H üç O asetik asit molekülleriyle ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. C H dört ve C iki H beş O H yakıt olarak kullanılır mı hocam? Evet, kullanılır. Yani metan doğalgazın yapısında var, yüzde doksandan fazla. Etil alkol de biyoyakıt olarak, biyoetanol olarak kullanılabiliyor. C iki H beş O H yani etil alkol ve asetik asit glikozun fermentasyonuyla elde edilir. Glikozu etil alkol fermentasyonuyla e, mayalandırırsak etil alkol fermentasyonuyla etil alkol, laktik asit, asetik asit fermentasyonuyla da asetik asit elde edebiliyorduk. Üçü de suda çözünür. Bunlardan metan apolardır. Apolar olduğu için suda çözünmez. Ama etil alkol ve asetik asit ise polardır. Onlar suda çözünür. Dolayısıyla üçü de çözünür dediği için yanlış. Doğru olan bir ve iki yani C seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri biyoyakıtların enerji dışındaki kullanım alanlarındandır? Biyoyakıtlar aynı zamanda yapı malzemesi, geri dönüşümlü kağıt üretimi, plastik üretimi gibi alanlarda da kullanılabilir mi hocam? Evet, kullanılabilir. Yani yanıt E seçeneği. L P G yani Liquefied Petroleum Gas ya da sıvılaştırılmış petrol gazı dediğimiz veya sıvılaştırılmış likit gaz dediğimiz gaz C üç H sekiz yani propan ve C dört H ondan oluşur bol miktarda. Yani çoğunluğu propandır ama. Peki çoğunluğu bütandır, düzelteyim. Yani burada da oran verilmiş yüzde yetmiş bütan, yaklaşık olarak da yüzde otuz propan, bazen yapısında e, etan gibi diğer bileşenler de bulunabilir. Sıvılaştırılmış petrol gazıdır, bu doğru. Rafinasyonda ilk elde edilen üründür, yani uçucu bileşen petrolde. Yaklaşık yüzde yetmişi bütan, yüzde otuzu propan içerir, doğru. Havadan hafif ve yanıcı bir gaz karışımıdır.
Bu havadan daha ağır bir gaz karışımıdır. Ama yanıcı olduğu doğrudur. Hafif olduğu doğru değil. Dolayısıyla doğru cevabımız bir, iki, üç yani D seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri ham petrolün rafineri sürecinde elde edilen ürünlerden biri değildir? Bir bakalım. Aseton dediğimiz bileşik e, ham petrolden direkt elde ettiğimiz bileşik değildi. Hatta aseton organik kimyadan hatırlıyorsun. C H üç, C çift bağ O, C H üçtü. Asetileni su katınca da elde edebiliyordum. Ya da işte sekonder bir alkolün yükseltgenmesiyle de elde edebilirim. Peki yine plastik ham petrolün rafineri sonucunda elde edilen bir ürün değil. Çünkü rafinasyonla biz kaynama noktası farkıyla ham petrolü oluşturan bileşikleri birbirinden ayrıştırıyoruz. Ondan sonraki endüstriyel aşamalarda plastik elde ediliyor. Yani rafinasyonla elde edilmiyor. Asfalt bu şekilde elde edilen bir yapıdır. Doğru. Çünkü e, petrolün en alt bileşenlerinden birisidir. Fuel oil yine aynı şekilde petrolün bileşenlerinden birisidir. Yani rafinasyonla elde ettiğimiz. Dolayısıyla cevap bir ve iki yani B seçeneği olur. Yukarıdaki petrol rafineri ürünlerinin birer mollerinin tamamen yanması sonucu açığa çıkan enerjilerin karşılaştırılması bize sorulmuş. Şunu bileceksin. Ne kadar çok karbon ve hidrojen varsa onun verdiği enerji de o kadar fazla olur. Yani bu aslında karbon ve hidrojen sayısıyla da alakalı. E, bu arada baktığımız zaman bunların arasında en yüksek karbon ve hidrojen sayısına sahip olan en yüksek enerji veren fuel oil'dür. Dolayısıyla iki ile başlamak zorundayım. Şöyle baktığım zaman iki ile başlayan zaten başka yok. Cevap ortaya çıktı ama yine de bakalım. Sonra mazottur aslında. Sonra benzin. Bunların arasında uçucu bileşen olan L P G damıtma kulesinin en üstünde yer alır. Demek ki karbon sayısı da en azdır, kaynama noktası düşüktür. O halde verdiği enerji de en düşüktür. Yani doğru cevap A seçeneği olur.